Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni aldığım SteelSeries Arctis 5 kulaklığının kutu açılımını yapacağız. Aslında kutu açılımından ziyade bu ürünü gerçekten tavsiye edip etmeyeceğimi sizinle paylaşmak istedim. Biliyorsunuz bu ürün yeni bir ürün değil. 2019 model bir ürün. Buradaki amaç arkadaşlar, aslında yeni ürünler çıkar, hemen kutu açılımları yapılır. Fakat asıl önemli olan bir ürünü uzun süre kullandıktan sonra acaba o ürün önerilir mi veya önerilmez mi? Bu şekilde özellikle bu yüzden sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Daha önce bu ürünü almış olan bir arkadaşımız, zaten ben kendim kendi açımdan arkadaşlar SteelSeries'in markasını her zaman tavsiye ediyorum. Bu kategoride SteelSeries muhteşem iş çıkarıyor. Kalite açısından harika bir ürün. Fiyat performans ürünü olarak satın alabileceğiniz en iyi ürünlerden biri. Özellikle 7.1 ses sistemine sahip ve bu çok çok önemli. Gerçekten bu teknolojiyi sonuna kadar yaşıyorsunuz. SteelSeries biliyorsunuz zaten onun en ufak bir kablosuna bile dokunduğunuzda kalitesini hissediyorsunuz. Şimdi bu ürün arkadaşlar şu an piyasada 1000 lira ve üzeri gibi bir fiyat etiketine sahip. Ama benim N11'de en uygun olarak gördüğüm ve gerçekten çok ilgili, şartsız bir şekilde en ufak bir sıkıntıda ürünü değiştirebileceğiniz veya iade edebileceğiniz dürüst bir satıcıya denk geldim. Çok ilgili, kendisine buradan da teşekkür ediyorum. Bu tarz satıcılara gerçekten arkadaşlar sahip çıkmamız gerekiyor. O yüzden ben bu videonun açıklama bölümüne satıcının N11 linkini bırakacağım. Bu tarz ürünlere ihtiyacınız varsa oradan alabilirsiniz. Kesinlikle bu video ile alakalı hiç sponsorluğu yok arkadaşlar. Bunu sadece gerçekten teşekkür amaçlı olarak yapacağım. Aslında arkadaşlar şöyle de bir şey var. Şimdi bu ürünü dediğim gibi çoğu mağazada hatta genel olarak arkadaşlar 1000 lira ve üzeri gibi bir fiyat etiketine sahip. Fakat orada 950 TL'ye uygun bir fiyata alabiliyorsunuz. Çok fazla uzun bir süre olmadı. Ben bile 2500 lira kaptırdım. Bu İstanbul bilişimi hatırlayanlarınız vardır. Binlerce insan mağdur oldu. Lütfen bu yüzden arkadaşlar gerçekten tanımadığınız ve çok güvenmediğiniz hiçbir alışveriş sitesinden alışveriş yapmayın. Şu an için en güvenli alışveriş sitesi arkadaşlar N11, gitti gidiyor, Teknosa ve benzeri böyle sağlam siteler. Bunların dışında hiçbir yerde adını bilmediğiniz, duymadığınız veya tanımadığınız hiçbir Alışveriş sitesinden alışveriş yapmayın arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Kulaklığa gelirsek arkadaşlar, gerçekten öneriyor muyum? Evet arkadaşlar. Bunu güvenle alabilirsiniz bu ürünü. Kesinlikle istediğiniz kaliteyi ve istediğiniz muazzam teknolojiyi sunuyor. Size harika bir kulaklık performansı veriyor. Çoğu yorumlarda bakıyorum arkadaşlar. Şimdi bu ürünün bas veya ses sisteminin işte müzik için yok yetersiz olduğu falan yazılıyor. Kesinlikle öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu kulaklığı siz yüksek seviyede asla kullanamazsınız. İnanılmaz bir bas seviyesi var. Müthiş bir müzik ses sistemi var. Gerçekten harika. 7.1 dediğim gibi arkadaşlar sonuna kadar hissediyorsunuz. Bir oyun veya müzik içerisinde olduğunuzda bütün sesleri ayrı ayrı harika bir şekilde duyabiliyorsunuz. O yüzden tabii ki tavsiye ediyorum mutlaka. Eğer almayı düşünüyorsanız bütçenize göre arkadaşlar bunun biri var, 3'ü var veya 5'i var. Şöyle model olarak değişiyor. Ben bunu uygun gördüm. Arctis 5 hem RGB aydınlatma tasarım olarak çok güzel. SteelSeries'in aslında arkadaşlar bütün ürünleri bu şekilde. O yüzden özellikle tavsiye ediyorum. Hemen kutuyu açalım. Bakalım. Şöyle arkadaşlar. İki kutu içerisinde geliyor. Gördüğünüz gibi şurada kabloları mevcut. Şu şekilde. Bu telefon veya farklı bir konsol için kullanabileceğiniz bir aparat ayrıca şöyle sunmuş. Bu da kulaklıkla yine o bilgisayar veya farklı bir konsola bağlayacağınız aparata bağlayarak kullanabileceğiniz bir ara kablosu arkadaşlar. Gerçekten bu aparat çok müthiş arkadaşlar. Harika bir sistem. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın SteelSeries'in bütün aksesuarları ve bütün parçaları arkadaşlar. Şöyle siz inanın ki bakın şöyle şuna dokunduğunuz an arkadaşlar, kablosuna dahi dokunduğunuz zaman kalitenin gerçekten farkına varıyorsunuz. Yani SteelSeries niye tavsiye ediyorum arkadaşlar? Hiçbir ürününden kalite konusunda en ufak bir tasarruf yapmıyor arkadaşlar. Kesinlikle en iyi kaliteyi sunuyor. O yüzden öneriyorum özellikle arkadaşlar. Uzun ömürlü kullanabileceğiniz bir kulaklık. Hemen kulaklığı da şöyle çıkaralım.
Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kulaklıklar bu şekilde. Burada yine mikrofon kapat aç düğmesi var. Ses kısıp açma düğmesi var arkadaşlar. Şuradan da kabloyu bağlıyoruz. Ve ayrıca çok güzel mikrofonu kulaklığın içine saklamış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle çıkarıp yine RGB şekilde ve yine yerine takabiliyorsunuz. Şu jelatin açılışını biz de yapalım arkadaşlar. Şöyle hemen. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Bunun bir de beyaz olanı var arkadaşlar. Ama ben daha çok siyah renk sevdiğim için şöyle siyah aldım. Bu şekilde arkadaşlar. Şu kafa bandını da şuradan cırt cırttı zaten arkadaşlar. Ayarlayabiliyorsunuz. Gerçekten. Eğer fiyat performans ve kaliteli bir kulaklık istiyorsanız alabileceğiniz en iyi, en kaliteli kulaklık tabii ki SteelSeries. Bu kategoride en iyi marka bence yine SteelSeries arkadaşlar. Tabii farklı düşünenleriniz olabilir. O arkadaşlar da yorumlara bekliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir de burada. Burada da arkadaşlar şöyle kullanım kitapçığı falan mevcut. Burada bakalım neymiş. Burada da şöyle bir not var arkadaşlar. RGB'leri görmek istiyor musunuz? Bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Şöyle hemen RGB aydınlatmasını da sizlere göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar bu kabloyu da buraya bağlıyoruz.
Harika bir RGB tasarımı yapmış yine SteelSeries. Bu şekilde arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Alabileceğiniz en iyi kulaklıklardan biri. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu videomuzu burada sonlandırıyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.